Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Dogecoin'e bakacağız arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ciddi bir yükseliş söz konusu. Bugün son 24 saatteki artışını inceleyeceğiz. Yine hafta başından beri ciddi bir grafik yakaladı. Bu grafikle ilgili konuşacağız. Son olarak Binance balinalarının bu Dogecoin ile ilgili arkadaşlar büyük alımlar yaptığı konusunda haberler var. Bunları değerlendireceğiz. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına Kripto Analist kanalına abone olmanız. Yine videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlarsınız. Şimdiden ilgi, alaka ve destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, Dogecoin son 24 saatte %10.19 artarak 0.07 dolar civarından işlemler gerçekleşiyor. Hacim son 24 saatte %56.74 arttı ve 682 milyon 310 bin 193 olarak gerçekleşti. Hacmin market değerine oranı arkadaşlar %0.06 şu andaki Dogecoin yatırımcıları ellerinde tutuyor ve şu anda alım baskısı gerçekleşiyor arkadaşlar. Genel piyasa durumuna göre de Dogecoin arkadaşlar bakıldığında ilk 10 sıranın içerisinde ve 9 milyar 721 milyon 959 bin 46 olarak ciddi bir market değeri var. Major coinler arasında yer alıyor ve önümüzdeki günlerde de artışın devam etmesi bekleniyor. Tabii burada verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat diyoruz. Genel haberlere ve genel durumları bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Haberlere, piyasadan gelen haberlere bakıyoruz arkadaşlar. Dogecoin ile ilgili durum şu anda genel olarak bu şekilde devam ediyor. Bu arada Binance balinaları ile ilgili bir haber söz konusu. En büyük meme coin olan Doge balina hareketleriyle öne çıktı deniyor. Verilere göre en büyük Binance balinaları Doge alımına yoğunlaşmış durumdalar. Ve Binance balinalarının odağı Dogecoin deniliyor arkadaşlar. Into the Block verilerine göre Dogecoin balinaları büyük işlemler şu an gerçekleştiriyor. Geçtiğimiz gün ve hafta boyunca işlem hacmi de %45 oranında arttı arkadaşlar. Büyük işlem dalgalanmaları ve tipik olarak balinaların alım veya satım faaliyetlerinin artmasıyla bildiğiniz gibi bu tip durumlar artıyor ve 100 bin dolardan da fazla yapılan işlemler için arkadaşlar balinalar işlemi denilebiliyor bildiğiniz gibi arkadaşlar ve elinde yüklü miktarda coin bulunduran yatırımcılar dolayısıyla Dogecoin'e ciddi anlamda yönelmiş durumda. 600 milyon Dogecoin'in 4 ayrı işlemde ticaret platformu Robinhood'a transfer edilmesinden sonra Dogecoin verilerine göre yine bu işlemlerin en büyüğünde 299 milyon Doge transfer edildi. Diğerlerinin her birine 100 milyon Doge aktarıldı deniyor. WhaleStats raporuna göre de Dogecoin 1100 BSC Binance Smart Chain yeni adıyla BNB Chain balinası arasında en çok satılan Satın alınan 10 varlık arasında bulunuyor. Dogecoin en büyük Binance balinaları arasında, ayrıca son 24 saatte en çok kullanılan akıllı sözleşmelerden biri olarak da yer alıyor arkadaşlar. Elon Musk Doge'un bir numaralı destekleyicisi biliyorsunuz. Hafta başlarında Tesla CEO'su Elon Musk Dogecoin'e verdiği desteği tekrar yeniledi. Meme Coin'i neden desteklediğine dair yorumlarını da paylaştı. Katar Ekonomik Forumu'ndaki bir röportajda Musk, Bloomberg'e o kadar zengin olmayan birçok insan beni Dogecoin satın almaya ve desteklemeye teşvik etti diyor ve bu insanlara diyor bu teşviklerine cevap veriyorum diyor arkadaşlar. Elon Musk Dogecoin'in sadık bir savunucusu olarak biliniyor. Meme kripto para biriminin Mayıs 2021'de tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0.70 dolara yükselmesi Musk'ın Saturday Night Live programında görünmesiyle aynı zamana denk gelmişti. Mevcut fiyatlarla Dogecoin tüm zamanların en yüksek seviyesinden şu anda %90.97 düşüşte. Ayrıca piyasa değerine göre de kripto para sıralamasında 10. sırada yer alıyor arkadaşlar. Bu arada Dogecoin'in 18 Haziran'da 0.04 dolarlık dip seviyelerinden yükseldiğini görüyoruz. Ve Doge şu an yaklaşık son 24 saatte demin de söylediğim gibi %10.58 değer artımıyla 0.073 dolardan işlem görüyor arkadaşlar ve haftalık bazda da bakıldığında genel olarak haftalık bazda da baktığımızda Dogecoin arkadaşlar yaklaşık %26.91 değer kazanımıyla karşımıza çıkıyor. Durum genel olarak böyle. Bekleyelim, görelim. Yine bu balinalar hareketlerine önümüzdeki haftada devam ettirecek mi? Dogecoin yatırımcıları da bu beklentiyle yine gelir kazançlarını arttırabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine videoyu beğenip paylaşırsanız bizleri memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.